Arkadaşlar merhabalar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben Devrim Eren. Bugünkü videomda uzun zamandır bana birçok kişinin sorduğu nasıl para çektiğimi gösteren bir video arkadaşlar. Bugün sizlere bu işlemi nasıl yaptığımı, benim kendim nasıl yaptığımı sizlere gösteriyor olacağım. Tabii ki bunun birden fazla yöntemi var. Benim için en kolay arkadaşlar, şöyle gelirsem para çekme kısmına hemen sizlere açıklayayım. Şimdi e-Payments denen bir sistem var arkadaşlar. Hatta e-Payments'la ben buraya para yatırabiliyorum. E-Payments'la çekebiliyorum arkadaşlar. Bu e-Payments bir İngiliz şirketi. PayPal gibi bir online cüzdan arkadaşlar. Ben buraya kendi kredi kartımdan, bankamdan parayı gönderip buradan bu parayı Olymp Trade'e aktarabiliyorum arkadaşlar. Burada çekimi de aslında aynı işlemle yapıyorum. Yani zaten sistem izin vermiyor. Yani yatırdığım yöntemle parayı çekebiliyorum arkadaşlar. Şimdi parayı çekme kısmı burası. Parayı çektiğim takdirde arkadaşlar bu benim gördüğünüz e-payments hesabım. Buraya gönderiyor arkadaşlar hesabıma. Şu an gördüğünüz gibi bir miktar para var hesabımda. Buradan parayı nasıl çekiyorsun dersiniz arkadaşlar. Bunun farklı yöntemleri var. Buraya gelirsek şurada görürsünüz. Bu parayı banka hesabına gönderebilirim, banka kartına gönderebilirim. Eğer varsa WebMoney cüzdanınız veya Yandex cüzdanınız varsa onlara gönderebilirsiniz. Ama benim en çok kullandığım arkadaşlar kripto wallet'a göndermek. Ben buradan arkadaşlar direkt olarak bir kripto wallet'ıma para gönderebiliyorum. Yani buradaki 11.000 dolarım var mesela arkadaşlar. Bunu örneğin 3.000 dolarını şu an Bitcoin veya başka ne var hemen göstereyim. Bitcoin var arkadaşlar. Bitcoin Gold var. Bitcoin Cash var. Ethereum var. Litecoin var arkadaşlar. Bunları göndererek borsaya atıyorum arkadaşlar. Borsadan siz de biliyorsunuz zaten. Türkiye'de bildiğim kadarıyla birçok borsa var. Paribu var, Coinex var. Direkt buradan parayı oraya gönderip arkadaşlar hemen anında banka hesabınıza çekebilirsiniz. Hani bu çok daha kolay olacaktır direkt bankaya çekmekten. Çünkü uluslararası Swift işlemleri biraz sıkıntı yaratabiliyor arkadaşlar. Benim şeyim bu yönde. Şimdi şöyle yapacağım müsaadenizle. Hemen buradan 2000 bakayım şöyle bir 2800 dolarlık arkadaşlar bir talep işlemi gönderdim arkadaşlar. Bekliyorum. Evet, isteğiniz 24 saat içerisinde veya bir sonraki iş gününde işleme koyulacaktır diyor arkadaşlar ama e-payments'la yapılan ödemeler genellikle anlık olarak hesabımıza düşüyor. Ama bazen gecikmeler olabiliyor. Bakalım şu an gelmiş mi? Çok vaktinizi almayacağım. Eğer arkadaşlar para hemen gelmezse şey yapıyor olacağım. Videoyu burada sonlandırıp daha sonrasında tekrardan kayda devam ediyor olacağım arkadaşlar. Evet, şu an gelmedi. Çok vaktinizi almayayım. Ben videoyu burada ara vereyim. Para geldiğinde videonun devamını yapıp sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Şimdi bir önceki videomuza devam edebiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Olymp Trade hesabım önümde açık. Hatırlarsınız hesabımda 57.800 dolar civarı bir şey vardı. 2000 şuradan bakalım 2800 dolarlık bir çekim yaptık.
Buradan görebilirsiniz. Saat tam 13.07'de yapmışız arkadaşlar. Hesabımdan düşmüş. Sizlere bahsettiğim Olymp Trade, pardon, özür diliyorum. E-payment hesabım da önümde açık. Gördüğünüz gibi 2800 dolarlık işlem. Payout from Olymp Trade arkadaşlar. Saat 13.42'de, yani çektikten kaç dakika sonra bakalım. Tam 35 dakika sonra arkadaşlar hesabıma geçmiş. Bunu sizlere daha önce de bahsettiğim gibi Payments ve transfer kısmındaki cryptocurrency kullanarak kendi öncelikle kripto wallet'ıma, ardından da banka hesabıma çekiyor olacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Bol kazançlar.